Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Super Hero Squad'a devam ediyoruz. Wolverine Logan'la birlikteyiz. Günlük görev. Kim diyor lan bu golü bana? Kim bana gol atacak lan? Ben Messi'den, ben Valdes'ten iyi kaleciyim. Ben Mert gibi kaleciyim lan. Kim bana gol atar? Ölmedi. Bugünün günlük görevi. Bugün niye video gelmiyor ve bugün ah, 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 ha tamam, sakin, sorun yok. Problem yok, tamam, problem yok, tamam tamam, problem yok. Bunlar sadece görüş, bunlar sadece görüş bozukluğu. Ha, Logan Reis. Ha, bugün niye video gelmiyor? Ee, işlerim vardı. Ee, birkaç video izliyordum. Bugün zaten bir tane video çekmiştim ama çok erkendi. Ee, on iki ay on on bir filandı saat. Şimdi saat beş. altı hatta. Ve bu bugünün son videosu olmak olmaya aday. Ya da bir bölüm daha gelebilir. Çünkü boss yarım kalırsa diğer videoyu başlatacağım. Anladınız siz. Ee, niye bu kadar uzun süre video şey yapmadım, çekmedim? Bir de yüklemesi var. Neyse. Ee, yarım saattir birkaç video izliyorum. Hayır. Ee, bir de e, tam yarım saat oldu bu ama gerçekten. Sipariş vermeye çalışıyorum. Önce Pizza Bulls'tan baktık. Çok pahalıydı. Yani insan kazıklıyorlardı. Ee, sonra Pizza Hut'a baktık. Öküz gibiydi fiyatlar. kırk milyon üç menü. Biz de Pizza Balls avcılardan aldık. Şimdi siparişi verdik, getiriyorlar. Az önce verdik, tam az önce. Yalnız bize e, yani yapmadığı şeyleri yaptılar, teyzem sağ olsun yani. Sesi o kadar güzel ki yani adam bile dayanamadı. Bir de yanında beleş sufle veriyor bize. Hepimize birdenbire dört kişi dört tane sufle getiriyor. Beleş, ücretsiz, bir hiç bir ek ücret almadan abi. Telefonda bile ballıyız biz ya. Her türlü bal. Biz ballı bir aileyiz abi ya. Oyunlarda bile ballıyım ben. Tamam, sakin. Ya abi yapma şöyle ya. Yapma şöyle ya. Yapma şöyle şeyler ya. Abi ben ben göreceğim ki oynayacağım ya. Abi şu Hero Hub'ı da kullanmadım. Yalnız Hero Hub. Hero Hub'ı. Hero Hub'ı. Hua! Şi! Hua! Ya! Kıtao! Pıtao! Fıtao! Bir de artistik yaptı sonunda, böyle kafayı salladı filan. Abi Logan bu her türlü artistiği yapmaya aday. Yalnız görünmeyen bir şey var orada. Bir top gibi abi zaten.
Öleceğim. Of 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 of. Ko. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Muz. Tamam, sakin. Çilek benim, çilek benim, çilek benim, çilek benim. Tamam, sakin. Bebek de arkada bağırıyor. Mama mama. Hala getirmediler. Hani iki dakika önce sipariş verdik, hemen getirsinler. <gasps> Hatta benim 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 benim. Abi kimle savaşıyoruz ya? Ben savaştıklarımızı da görmüyorum. Ne yapmamı bekliyorsunuz benden? Chat'te yok ya. Şimdi dövüşsene amına kodumun oğlu derlerdi. Aa burada varmış bir tane adi. Geber lan. Logan! Hayır ya, ya yapma şunu. Küfür ettireceğim beni. Bizi adam hayal dünyasına götürüyor bildiğin. Biz ne yapalım senin? Gel buraya şerefsiz. Şimdi Iron Man olacaktı da <gasps> ayı askerlerini arıyor burada ya. Onları kaç kez yendik Home Invasion'da. Ölün lan. Öl. Hayya. Fyo, fyo. Hayo, hayo. Fyo. Artistliğimi de yaptım. Öleceğim abi, çilek. Çilek. Sandviç. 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 Hepsini ben aldım. Hayır. Speed. <laughs> Ah, ah, kır. Speed. Ah, speed. Speed. Ay ben copyright yemezsem neyim ya? Beyler kapa kanal kapanırsa kesin copyright yerim ya. Bir de bir şey soracağım. Videomuz hala izlenmiyor. Cevap vermez kimse ama. Ee, copyright deyince ne oluyor? Yani on beş dakikadan fazla video mu yükleyemiyoruz ya da video mu yükleyemiyoruz ya da kanal mı kapanıyor? Yani kanal kapanırsa büyük ihtimal YouTube'dan haber alırsınız. YouTube, Twitter, YouTube'unuz yoksa yani Twitter. Gerçi YouTube'unuz yoksa bile sayfamıza bakabilirsiniz ama bir şey beğenemezsiniz. Veya bir ankette oy kullanamazsınız. Ya bu kanaldan umudum var aslında. Biz yazın bir ara vereceğiz. O sırada herkes videolarımızı izler diye umuyorum. Ve abonelerimiz olur. Döndüğümüzde mutlu döneriz. Yani öyle bir umudum var benim. Umarım bize yardım edersiniz.
Yani bazı insanlardan nefret ediyorlar ama abone oluyorlar. Mesela Mertcan Bahar'dan bahsediyorum. Hayır, seven yok. Aboneleri yirmi bin. Vay anasını satayım. Prezervatifin önemini anlatıyor bize. Adam prezervatifin anlamını anlatıyor. <laughs> Nasıl anlamı? A, a, adam adamı adamın en az bir iki videosunu izlemediyseniz, yorumlarına bakmadıysanız dediğim şeyi anlamayacak ve bana mal mal filan diyeceksinizdir ama o adam varmış. Help us benim şerefsiz Daredevil senin. Abi Daredevil artık Marvel'ın en sevdiğim karakteri. Yapma bunu be. Canım var ya. Yapma be. Survival bonus alamayacağım. Yapma ya. Hop hop kaç hop hop. Hayır hayır. Hayır canım gitmedi. Aha, canım gitmedi. Aha, aha, aha. Evet. Yakında yeni bir seri başlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Ee, serimizin adı olacak. Hayır, öyle bir seri başlatmayacağım. Tekme de attı. Of döndü. Of yapıştırdı fena. Oo speed. Ve Iron Man'le tek kaldık. Daha kötüsü olamazdı. Beni sikmesin. Sakin. Unibeam. Oh Unibeam. Unibeam. Uni uni Unibeam. Unibeam Unibeam. Ya abi oradakileri toplayacak. Abi Daredevil ne bakıyor? Oh yeah, Amray, Amray. Tam tam tam. Ben büyük ihtimal copyright demek istiyorum ya. Çık kalk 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 kalk. Ve şu videonun adını bilene Minecraft Premium. Tamam, öyle bir şey yapmayacağım ama adını bilene helal olsun. Kanalı söylemeyeceğim. Onslaught. Gel, parçaladım seni. Ha! Ha! O oradan vursun, ben arkasından vuracağım. Ha! Ha! Of canım gitti. Lanet olsun. Lanet. Hayır, damage boost. Allah. En, en gereksiz. Huh. Ha. Huh. Ha. Deme.
Tamam hayır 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 hayır. Dondum. Hayır dondum. Iron Man yardım et. En azından boss kolaymış ama. Yani pek bir şey yapamıyor. Arkasından saldırıyorsun, sikiyorsun. Ee, bu arada yeni seriye başladık Kayra ile sonunda. Birlikte bir videomuz oldu. Bir survival haritası on bölümlük oldu ama yani biz sekiz bölüm sekiz bölümü çektik. onuncu bölümde sezon finali yapacağız.